Bu videoda sizlere ekonominin temellerini oluşturan ve birbirleriyle yakından alakalı iki kavram olan kıtlık ve rekabetten bahsedeceğiz. Kıtlık üzerinde detaylıca konuştuğumuz başka videolar da var. Ama günlük hayatımızı düşünecek olursak kıt bir mal ya da hizmet dediğimizde aslında herkes için yeterli olmayan bir mal ya da hizmetten bahsediyoruz demektir. Bu yüzden de kıt kaynak dediğimizde sınırlı kaynaklar aklımıza gelmeli. Bu kaynakların sınırlı olmasına karşın bunlara olan potansiyel talep sınırsızdır. Kıt kaynaklara örnek olarak petrolü verebiliriz. Neden diyecek olursanız petrol arzı kısıtlıdır, öyle değil mi? Ve eğer petrol bedava olsaydı bu petrolü kullanmak isteyen sınırsız sayıda insan olurdu, öyle değil mi? Ekonominin ele aldığı temel sorulardan biri de petrol, konut ya da arazi gibi kıt kaynakların bu kaynakları talep eden insanlar arasında nasıl paylaştırılacağıdır. İşte bu noktada rekabet de konuyla alakalı bir kavram olarak karşımıza çıkıyor. Günlük hayatımızı düşündüğümüzde rekabet bir şey için yarışan insanlar arasındaki durumdur. Hatta rekabet halinde insanlar deriz, değil mi? Aslında bakarsanız rekabetin ekonomideki tanımı da buna çok benziyor. Bu videoda bazı mallar ve hizmetlerden bahsedeceğiz ve insanlar bunları elde etmek için rekabet halinde olacak. Yani bir nevi bu mallara ya da hizmetlere rağbet çok gibi düşünebilirsiniz. Rakip mal ya da hizmetleri şimdilik rakip mal olarak not edelim. Bu videoda şu şekilde tanımlayabiliriz. Rakip malı biri kullandığında diğer insanların kullanımı kısıtlanmış olur. Rakip mallara birçok örnek verebiliriz. Hatta hem rakip hem de kıt olan mallar da vardır. Örneğin seksen doksan kişinin çalıştığı bir ofisten sadece dört beş kişinin yiyebileceği bir pasta rakip bir maldır, öyle değil mi? Öte yandan bu pasta aynı zamanda kıt bir maldır. Çünkü ofiste bu pastayı yemek isteyen kişi sayısı muhakkak dört beşten fazladır. Rakip malın tanımına baktığımızda mesela pastanın hepsini ben yersem diğerlerinin yemesini kısıtlamış olurum. Ekonomistler ya da iktisatçılar bir malın ne kadar rakip ya da rekabetçi olduğuna dair bir skala kullanırlar. Şuraya hemen bir skala yani ölçek çizelim. Sol tarafa çok rakip malları koyacağım. Rakip mallar yazalım. Bu uca da rakip olmayanları. Sol tarafa koyabileceklerimize örnek vermek kolay olacak. Evlerin çoğunun dolu olduğu bir kasabada yaşıyorsanız evler rakip maldır.
Mesela bazı bölgelerde o kadar çok konut talebi var ki ev kiralanacağı zaman o evi kiralamak için mücadele eden bir sürü insan oluyor. Hatta yurt dışında bazı ülkelerde ev kiralamak için portfolyo oluşturmanız gerekiyor. Daha sonra ev sahibi de tıpkı bir işveren gibi en beğendiği kiracı adayını seçip evini ona kiralıyor. Aynı durum satılık evler için de geçerli tabii. Bu insanlardan biri bu evi tutup orada yaşamaya başladığında diğerleri bu evi kiralayamaz ya da satın alamazlar, öyle değil mi? Kentsel alanların birçoğunda arazi de rakip bir maldır. Ya da bir doğum günü partisine gelen herkesin yiyemeyeceği kadar küçük bir pasta. Peki ya rakip olmayan mallar? Yani ölçeğin bu ucu? Tam anlamıyla rakip olmayan mal sayısı çok çok az ama buna yakın olanlardan bahsedebiliriz. Neden diyecek olursanız en azından bugün için bu malları kullanan insanları değerlendirecek olursak mallardan sınırsız sayıda olduğunu düşünebiliriz. Evet, buna yakın olan mallardan biri solumak için hava. Bu arada bunu en uca yazmadığıma dikkatinizi çekmek istiyorum. Çünkü dediğim gibi neredeyse hiçbir mal tam anlamıyla rakip değildir. Hava şu anda rakip olmayan bir mal. Ne de olsa çok derin bir nefes aldığımda etrafımdakilerin aynı anda nefes almasını engellemiş olmuyorum, öyle değil mi? Bu arada şu yukarıdaki tanıma da aynı anda ibaresini eklersem daha iyi olacak. Evet, aynı anda ibaresi gerçekten de rakip malları tanımlamak için önemli bir özellik. Aynı nedenle örneğin çekiç de rakip bir maldır. Neden diyecek olursanız ben çekici kullanırken bir başkası kullanamaz, öyle değil mi? Hava örneğinde ise ben nefes aldığımda aynı anda bir başkasının nefes almasını engellemiş ya da kısıtlamış olmuyorum. Ama uç bir örneği ele alıp içinde kısıtlı miktarda oksijen olan bir odada olduğumuzu düşünürsek, hava ya da oksijen bu durumda rakip bir maldır. O halde buraya dışarıyı da ekledim. Buraya da kısıtlı miktarda oksijen olan odada nefes almak yazalım. Böyle bir odada nefes aldığımda sizin alacağınız nefesi ya da nefes sayısını kısıtlamış olurum. Bunlara ek olarak özellikle de trafiğin yoğun olduğu iş çıkış saatlerinde yollar da rakip mallardır. Bunu da yazalım. Evet, iş çıkış saatinde yollar. Trafikteki araç sayısı arttıkça insanların yolları kullanması giderek zorlaşacaktır. Araç sayısı sebebiyle insanlar otobanlarda ya da çevre yollarında bile trafikte sıkışıp kalabilirler. Ama aynı yollar gece yarısı ya da sabaha karşı rakip olmayan mallara dönüşürler. Gecenin üçünde arabayla gezmek istersem bütün yollar benimdir, öyle değil mi? Ve başka birinin araba kullanmasına da engel olmam. Bu yüzden buraya da gece saat üçte yollar yazalım. Evet, bu da rakip olmayan bir mal için verilebilecek bir başka örnek.
Bu videoyu burada sonlandırmak istiyorum. Bunlar ekonomide sıklıkla karşımıza çıkacak olan kavramlar. Bu kavramları bilmek, kıt ve rakip mal ya da hizmetlerin insanlar arasında nasıl paylaştırıldığını anlamak açısından önemli.